Evet arkadaşlar, hepiniz ELF Team PUBG turnuvasının ikinci maçına hoş geldiniz. Bu sefer Sanhok'tayız. Görüyorsunuz. Hemen bir takım tanıtım yapalım. Birinci takımımız Temelli Legolas Boris Temelli, güçlü bir takım. Geçen sefer birinci olmuşlardı. İkinci takımımız Naşit Erhan Zeusea. Üçüncü takımımız Hades Crazy Boss. Ondan sonra dördüncü takım Claudia Atlas Gandalf. Güzel bir takım. Beşinci takımımız Elruhir Alpha Fight Eagle. Altıncı takımımız Baron Meme Red Bull Cazo. Yedinci takım Mezar Nezir Gazebo. Geçen maçta güzel bir mücadele yapmışlardı. Sekizinci takımımız Elf Sauron Bruce ve Atilla. Evet arkadaşlar, bakalım bu bölümde hangi takımlar nereye atlamayı seçecekler? Doğru mu Mehmet? Şu anda uçaktan atlama 1-1 başlamaya başladı. Şöyle bir gökyüzünde süzülürken arkadaşlar, bakalım hangi takımlar nereye atlayacak? Evet, görüyorsunuz şu anda. Uçak bitti. Elf Atilla sol tarafa Hatin'e doğru bir yolculuk yapıyor. Cazo, Camp Bravo. O Eagle Ruins'in üzerine atlamaya başladı. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kısa bir problem yaşadık şu anda. Teknik bir problem. Evet, görüyoruz şu anda Elf Atilla'nın takımı Hatin tarafında. Elf Eagle Bootcamp garajda şu anda. Gazebo ve arkadaşı Kao'da. Elf Gandalf, Atlas, Claude, Boss şu anda Paradise'da. Camp Bravo'da Elf Cazo'nun Meme'nin takımı var. Elf Temelli, Legolas'lar Sami'de. Rains'te Elf Sea ve Erhan takımı var. Elf Eagle'de Bootcamp'te şu anda. Evet, bir Bootcamp'e bakalım. Tek tek hepsine bakalım. Görüyorsunuz şu anda Legolas, Boris. Şu anda bakıyoruz Sami'deler. İkinci takımımız neredeler bir kontrol ediyorum. Hepsi yavaş yavaş lootlarını yapıyorlar. Elf Naşit ve Elf Erhan YT'nin takımı şu anda. Erhan Ruins'i sever. Ruins'te lootluyorlar şu anda. Naşit, Zeus, Sea. Evet, üçüncü takımımıza bakıyoruz. Hades'in takımı. Dün güzel yargı dağıttılar. Şu anda görüyorsunuz. Hades ve takımı Paradise'ın biraz üzerindeki evdeler. Yanlarından Claude ve Atlas geçiyor sayın seyirciler. Görüyorsunuz. Hemen bir Claude'nin gözünden bakalım. Sıcak bir çatışma mı olacak acaba orada? Atlas Hades Crazy Boss'un yanına gitmeye başlıyor. Bakalım. Yakınlaşıyorlar birbirlerine ama birbirlerini görebilecekler mi?
Şöyle bir yukarıdan izleyelim arkadaşlarımızı. Evet, Atlas ve Claude şu an yukarıda. Elf Boss Crazy lootlanıyorlar. Bu tarafa doğru mu geliyorlar? Bir hemen diğer arkadaşlarımıza bakalım neredeler. Dördüncü takımımız Claude'nin Atlas, Gandalf. Şu anda onlar da zaten bosslara yakınlaşmaya başladılar. Elroy'un Alpha'nın takımı şu anda bootcamp'e doğru, bootcamp'ten çıktılar, yürüyorlar. Bakalım. Altıncı takımımız Baron, Meme'nin takımı Cazo ve Red Bull. Onlar da şu anda Band'a takılıyorlar. Alana doğru geliyorlar. Hemen diğer takımlarımızı da kontrol ediyoruz. Yedinci takımımız Mezar, Nezir, Gazebo. Onlar da şu anda Tatmok'un orada Atlaslarla beraberler. Bakalım. Paradise'a geldi Atlaslar. Yan yanalar. 8. takımımız Sauron, Bruce, Atilla. Dün güzel bir hala mavi alanın dışındalar ve Mog kontrol edelim. Evet, şu an Hatin'de mavi alana takıldılar. Onlar da alana doğru koşuyorlar. Bir kontrol edelim. Temelli'nin takımına bakalım şu anda ne alemdeler. Şu anda Sami'de bir drop yakaladılar. Bakalım drop'un içerisinde ne var? Avuk bırakmışlar. Evet, hava yardımından avuk bırakmışlar arkadaşlar. Şu anda Sami'de. Hemen şurada bir sanki gerilme olacak gibime geliyor. Claudia, Atlas, Mezar ve Nezir, Rezebo yan yanalar. Şu anda kontrol edelim bir. Boss Cazo da hemen hemen bir yerde görüşebilecekler mi? Onu da kontrol edelim. Eagle'ın takımı şu anda bir neler yapıyor izleyelim. Görüyorsunuz şu anda Paynan'a doğru bir köprüdeler. Çok iyi. Şöyle bir var mı yakınlarında kimse, bir kontrol edelim. Evet. Haritamıza bakalım. Şurada sanki Eagle'ın takımı ve Seha'nın takımı birbirine doğru mu acaba? Ne düşünüyorsun Mehmet? Seha ile Erhan ve Eagle'ın takımı birbirine bu konuda düşer mi diyorsun? Bir fikrini söyle bence abi. Şöyle bir uzaktan baktığımız zaman onlara görüyorsun yan yanalar. Aşağı doğru geliyorlar. Görüyorsun. Bir haritayı kontrol edelim Mehmet.
O Sea, Crazy ve Sea, Erhan'ın takımıyla
Şu an sıcak çatışma oldu orada. Sıcak çatışma.
olacak bence ya, baksana.
Evet evet.
Evet, şu an birbirlerini görüyorlar mı acaba? Bakalım yan yana başka kimse var mı?
Çok kötü birbirlerine girmeye başladı. Sanki orada
Yukarıda sanki Atlas'ın takımı da bir sıcak çatışma yaşayacaklar gibi. Gazebo ile yan yanalar.
Erhan orada gördü. Erhan orada gördü takımı.
Bakalım hemen Elf Erhan'ın bir gözünden bakalım olaya.
Erhan takibe gidiyor.
Oo.
Erhan onlara doğru gidiyor şu an. Erhan görmüş şekilde şu an onlara bakıyor.
Sence Erhan görmüş mü Mehmet?
Görmüştür. Erhan üzerlerine üzerlerine gidiyor.
Baksana.
Bak çatışma başladı.
O Erhan sıcak çatışma.
Ve başladı çatışmamız.
Çok değişik şeyler oluyor şu anda sayın seyirciler. Evet, bir Alfa'nın gözünden bakmak lazım Mehmet bence.
Şu an turnuvanın en iyi oyuncularından Alfa bir de Erhan çatışma içerisinde.
O Erhan Alfa'ya bir
Alfa mı yoksa Erhan mı?
şu anda Mehmet bir arkadaşlar. O yukarıda Zeus var. Darlıyorlar şu anda. O Elf Naşit Elf Faikli'yi düşürdü. Hemen bakıyoruz, Naşit neredesin?
F Naşit eski takımından birisini düşürdü şu an arkadaşlar.
Aa, görüyorsun şu anda Naşit aşağıdan.
Erhan takımına transfer olmuştu.
Naşit güzel bir sistemeyle olayı kapatıyor gördüğünüz gibi. Hemen bir Alfa'yı izleyelim Mehmet. Alfa bu konuda ne düşünüyor acaba?
Alfa şu an burada ben her dördünü her üçünü alacağını düşünüyorum.
Oo, Alfa'dan çok güzel 6x'ler çıkıyor bence. Bence o kadar olmaz ya. O Elf Atlas Elf mezarı düşürdü.
Ben
Elf Atlas Elf mezarı düşürdü.
şu an mezar yerlerde arkadaşlar.
Hemen bir o birbirlerine ateş ediyorlar. Elf Atlas nerede abi? Claude ile Gazebo hala mavi alan dışında. Elf Atlas. Elf Atlas mezarı düşürdü. Hemen bir Elf Atlas'a bakalım ya.
Elf Atlas burada.
Nerede abi?
Bak burada canım.
Elf Alfa var. Aa, Atlas öldü.
Aa, 4.
Claude.
Sadece Claude var.
Ka.
4 numara.
Oğlum Claude ile Gandalf düşmüş. Sea düşmüş.
Tabii şu an 4 numarada şu an sadece Claude kalmış.
Abi Gazebo. Baksana. Olaya bakar mısın? Mehmet. Alan dışından çatışıyorlar abi. Oo!
Oo, çok iyi atış yaptı Gazebo.
Gazebo. Gazebo perişan etti ya.
Gazebo. 4 numaralı takım şu an hepsi gitti.
Mehmet Nezir'le Mezar perişan ettiler ya.
4 numaralı takım yok edildi arkadaşlar burada.
Evet, şu anda bir bakalım. Abi Gazebo ve Mezar bildiğin Claude, Gandalf, Atlas'ı perişan ettiler.
4 numara aynen
Bir hemen şeye girelim.
erken veda oldu. Şu an erken veda oldu Şerif.
Alfa'nın takımına bakalım abi.
Sence şu an neler olacak? Şu an Alfa mı Erhan mı?
Abi şu anda Eagle'ın bir leşi var şu anda, görüyorsun zaten. Şunu niye kapatamıyorum ya?
Acaba diğer leşleri kim aldı yoksa alan içinde mi öldüler?
Ben şimdi birazdan bakacağım Mehmet.
Bir bakalım hemen.
O bir bomba denemesi. Atlas'tan.
Alpa'dan.
O Erhan Fahit'yi düşürdü. Hemen Erhan'ın gözünden bakalım oraya. Erhan Fahit'yi düşürdü abi. O Erhan'dan güzel bir 3-2 denemesi. Mehmet burada çok sıcak çatışma var. Mehmet yukarıya bakamıyoruz ama Nezir ve Gazebo hala alan dışında. Atilla ile Bruce ve Sauron'lar birbirine mi girecek acaba? Yok, onlar aynı takım. Şu anda alana girmeye çalışıyorlar. Hemen yanlarında şey var abi. O Erhan'la zaten Eagle'lar çatışıyorlar abi. Şuraya bir baktığım zaman Elf, Boss, Hades, Cazo'yla yan yanalar. Yani o Erhan'ın canı bu konuda az gibi Mehmet. Ne düşünüyorsun?
Şu an çatışmanın olduğu yere fark ettiysen Bruce'lar geliyor. Galiba Bruce'lar oraya hamle yapmaya geliyorlar.
Dur abi.
Arka taraftan.
Abi şöyle bakar mısın olaya?
Şu an arka taraftan geliyorlar.
Erhan da bir Alfa'nın gözünden bakalım olaya.
Bir de Bruce'lara baksana.
Bakalım.
Bruce'lar arka taraftan geliyor bu arada. Bak 3 takım oldu orada.
O Elf Atilla Bruce.
4 takım oldu.
Evet. Abi çok tehlikeli şeyler olmaya başladı.
Evet orada şu an 4 takım. Aynen. Çok güzel.
Çok tehlikeli.
Çok güzel bir çatışma var. Müthiş.
Mehmet bir sigara yakalım ya. Ben çok heyecanlandım şu an.
Yakayım sana.
Hemen bir tane çok abi çok zevk alıyorum.
Abi harbiden oynamaktan daha iyi.
Baksana Elrohir nereye yaptı? Elrohir'in gözüne bakalım bir. Elrohir çok yakında şu an. Aa, Mehmet bir takıma bakalım. Nerede? Oo Atilla'lar geliyor.
Oo, 3 takım oldu. 3 takım oldu.
Abi 3 takım oldu.
Atilla bir de Bruce.
Aa, Erhan Fight'ı düşürdü abi ya. Oo Bruce Zeus'u düşürdü abi hemen.
Atilla Bruce şu an arka taraftan geliyor. Adamlar çatışmanın içine girdi. Şu an o bakar mısın abi ya? İki takım şu an ortada kalmış.
Abi o Süleyman geliyor abi, destek veriyor.
Atilla'lar yüz geliyor.
Süleyman bakalım düşürüp. Süleyman Naşit'i düşürdü.
Süleyman da düştü. Erhan da Süleyman da düşürdü.
Erhan düştü. Erhan çok güzel abi. Erhan süper bu konuda. Erhan neredesin? Erhan çok yakın çatışma var abi.
Naşit ve Süleyman şu an yerde.
Abi Erhan bence ne yapar?
Abi üçüncü takım geldi orada ya. Üçüncü takıma baksana.
Abi geç geç geç.
Üçüncü takıma.
Abi üçüncü takım kaçtı abi. Faynan'a kaçtı.
Atilla birisini düşürdü galiba orada.
Evet kaçtılar abi. Erhan'la çatışmak istemediler.
Çok güzel. Şu an harbiden de Elf Alpa müthiş bir oyun oynuyor arkadaşlar burada.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Sadece Erhan kaldı. Erhan da giderse bütün takım yok oluyor.
Erhan Naşit'i kaldırıyor. Alfa geliyor. Bakalım ne olacak.
Bak.
Hadi Erhan kaldır Naşit'i.
Elf Roy'u bastılar. Bastılar abi. Alfa bir de Eagle. Elf Roy'u bastı.
Abi Erhan Eagle'ı düşüyor.
Erhan indirdi.
Erhan Eagle.
Erhan indirdi orada. Naşit alan içinde gidecek galiba.
Öyle mi dersin?
Aynen alan içinde gidecek. Erhan kaldıramaz. Şu an Alfa geldi.
Erhan Alfa.
Alfa geldi.
Aa, Erhan Alfa'yı düşürdü.
Alfa'yı da düşürdü. 4 takımı indirdi.
Erhan.
Erhan mükemmel bir oyun oldu orada.
Lanet olsun adamım. Çok iyi oynuyorsun. Aferin sana Erhan.
Erhan bir takım orada yok etti arkadaşlar. Şu an arkadaşını kaldırıyor.
Erhan'la Naşit O Hades. Oğlum Hadesler çatışmaya başladı. Hades neredesin Hades?
Şu an Hades, Elf Crazy bir de Boss şu an çatışmanın içerisinde.
Hades nerede?
Erhan bir takımı yok etti arkadaşlar bu arada.
Abi Hades.
Crazy düştü. Baron Crazy'yi indirdi. Hades Baron'u indirdi. Şu an çok güzel bir çatışma var abi burada. O Hades Baron'u indirdi.
Oo Hades Baron'u vurdu abi. Abi hemen indirelim ya.
Şu an Meme de indi. Boss, Elf Boss Meme'yi indirdi arkadaşlar.
Mehmet baksana.
Elf Boss Meme'yi indirdi.
Hades'e bak.
Hades bir de Crazy Boss mükemmel bir oyun oynuyorlar burada.
Abi bence
Şu an birisini yok ettiler. Boss geldi. Boss Hades'e baktı.
Hades düşürdü abi.
Hades düşürdü. Ve bir takım daha gitti arkadaşlar.
Hades düşürdü abi.
Şu an kalan takım 3.
Abi biri daha var.
Giden takım 3 takım arkadaşlar. Şu an benim aklım şu an Erhan'da kaldı.
Abi Hades perişan etti ya.
Erhan orada üçünü birden indirdi.
Abi Hadesler indirdi adamları.
Mükemmel bir hamle yaptı Erhan.
Çok iyi. Ben beğendim.
Şu an Hades, Boss bir de Crazy. Abi mükemmel oyun oynuyorlar.
Abi Hades.
Bak fark ettin mi?
Erhan Naşit nerede? Erhan'la Naşit alan dışında.
Erhan Naşit de alanın dışında.
Bakalım şöyle bir alana.
Kitleri yoksa galiba yetişemeyecekler.
Abi hemen Mehmet bir bakalım. Süleyman Temelli Legolas'ın takımından hala kimse yok. Erhan'ın 4 leşi var.
Evet.
Naşit, Sea ile Zeus zaten çatışmada öldüler. Oo Gazebo.
Hades Crazy inmiş.
Gazebo Hades'i düşürdü abi.
Gazebo bastı.
Gazebo neredesin? Gazebo gel buraya. Gazebo Hades'i düşürdü abi.
Gazebo arka taraftan Hades indirdi.
Oo.
Boss orada Hades'i kaldırmaya çalışıyor.
Abi Beşir on bu ya. Abi düşmür, abi düşmür.
O mezar. Mezar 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 mezar. Mezar neredesin? Mezar ne yapıyorsun adamım?
Şu an
Abi Mehmet dur. Çok değişik şeyler oldu abi. Nerede? Mezar burada. Çok iyi. Aa yukarıda Sauronlar var. Şöyle bir bakalım.
Hades'in takımı yok edildi mi şu an? Bir baksana oraya.
Abi bakayım hemen. Abi yok. Abi Hadesler öldü.
Hadesler öldü.
Abi Hades'i öldürdü. Mezar Hades'i öldürdü abi.
3 numaralı takım yok oldu arkadaşlar. 4 numaralı takım gitti.
Abi şu anda bak.
5 gitti. 6 gitti.
Mehmet. Burada Erhan'la
Şu an sıcak çatışma olacak galiba.
Atilla'lara bakalım abi.
Erhan bir de Erhan bir de Naşit'e kalmış.
Brusque'un birleşi var.
Biraz önce arkadaşlar Erhan 3 kişi birden indirdi.
Aynen. Erhan çok iyi oynuyor.
Bir de tek başına kalmıştı orada. Harbiden ben buradan Erhan'ı tebrik ediyorum.
Abi şey buldular.
Erhan
Oo Mehmet içinde 3 şey var. QBS var.
DBC var.
DBC bulmuşlar. Çok iyi. O bak Mehmet görüyorsun değil mi? Yukarıda gazar ve mezarlar var.
Aynen. Şu an aralarında ya 200 metre. Bak arabayla geliyorlar galiba.
Oğlum.
Atilla bir de Elf
Oğlum lan nasıl? Ne oluyor lan?
baga girdi galiba.
Emin misin?
Aynen baga girdi.
Yok ha. Ekranın ne tarafını.
Şu an çatışma var.
Kim ateş ediyor?
Sıcak çatışma. Abi Atilla'ya doğru git. Atilla'ya doğru git.
Abi hemen Atilla neredesin?
Atilla'ya doğru git. Bruce'lar burada.
O Erhanlar o Erhan. O Erhan kimi sıkıyor Mehmet?
Oo.
Erhan Atilla'ya sıkıyor. O arkadan Nezir geldi.
Erhan 6 kişiye birden sıkıyor.
Nezir de Baba Nezirler de geldi.
Erhan 6 kişiye birden sıkıyor orada. Erhan şu an 6 kişiye sıkıyor. Fark ettiysen bak 2, 4, 5, 6 kişi var şu an.
Bak yukarıda Nezirler de var.
Erhan tek başına orada şu an.
Yukarıda Nezirler var abi. Abi çok değişik şeyler oluyor Mehmet.
Bak Erhan tek başına orada şu an.
Mehmet olaya bakar mısın abi? Var mı arkada bakalım?
Başka kimse yok burada. Şu an Erhan bir de 2 numara geliyor.
Baksana. Şöyle bir bakalım Mehmet.
Naşit de geliyor Erhan'a yardıma.
O baba mezar elfi düşür.
Mezar Elf Elf'i düşürdü galiba. Elf Mezar bitirdi.
Mezara bakalım. Abi mezar nerede?
Bitirdi abi. Mezar bitirdi onu.
Abi dur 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 dur. Oo.
Mezar bitirdi.
Dur bakalım. Şuradan bir bakalım.
Leş oranlarını bir değerlendirelim istersen.
Mehmet. Mehmet olaya bakar mısın abi? Neler oluyor?
Şu an bütün takımlar yan yana. Galiba bu turnuvada ilk maçımız çabuk bitecek.
Bak Naşit burada. Erhan, Naşit de ayrıldılar.
Beni öldürdüler ya.
Brusk, Atilla, Gazebo burada, Nezir burada abi.
Abi Erhan ne yapacak acaba? Çok merak.
Bu sesler nasıl öyle geliyor arada sırada?
Yok ben başkasına nişan alıyordum, arkamdan sıktı.
Evet. O Naşit Atilla'yı düşürdü abi.
Of.
Hemen Naşit neredesin?
Atilla Naşit'e Naşit mi
Maşit nasıl sıktın
Evet, Naşit
düşürdü Atilla'yı?
öyle ya?
Atilla'yı düşürdü.
Oo, Atilla düştüyse o zaman takım yok olur bence.
Of.
Naşit bir tane yedi, iki tane yedi, Naşit gitti.
Naşit yukarıdan yedi. Abi Nezir.
Erhan kaldı.
Abi Nezir düşüyor.
Nezir orada pusuya yatmış. Nezir yılan.
Nezir'e bakalım.
Oo, Nezir bitirdi onu.
Oo, Nezir bitirdi.
Nezir bitirdi. Şu an istersen çatışmanın içerisinde bir leş oranlarına bakalım.
Abi. Mehmet Bruce Gazebo'yu düşürdü.
Bruce indirdi.
Hemen Bruce neredesin?
Bruce Gazebo indirdi.
Acımayın.
Şu an Nezir kaldı orada.
<laughs>
Bakalım Erhan takımında sadece Erhan mı var?
Mehmet.
Atilla düşmüş. Atilla'yı kaldırmaya çalışıyorlar orada.
Mehmet Bruce burada. Atilla Sauron burada.
Atilla'yı kaldırdılar.
Beşir beni aldı.
Aa, Temelli burada. Erhan orada abi.
Beşir aldı ya.
Abi istersen leş oranlarına bak.
Ben
Sıcak çatışmanın içerisinde.
Elif abla sesin geliyor mu Elif abla?
ben önüme bakıyorum. Geliyor geliyor.
Abi Erhan ne yapacak acaba Mehmet çok.
Elif abla. Kuate düşürdü galiba.
Efendim?
Baba Erhan tek kaldı. Naşit düştü.
Ya beni niye düşürdün ha şey?
2 numaralı takımda sadece şu an Erhan var.
Beşir. İnsan bir yaralar
Bu işte böyle
Elf Erhan.
bırakırdı yani.
abla.
Ne? Erhan
Şu an
Bruce neden beni bitirdi ya?
arada abi.
harbiden şu an gözler
Ya Bruce
Erhan ara.
sadece Erhan'da.
bitirmeye daha Beşir temizlik geldi Tayyip kuş.
4 takım birden geliyor. O Erhan ortada kaldı. Erhan ortada kaldı.
Ha.
Bak 1 numaralı takım buradan geliyor.
Ha, bak bakalım.
Yok ben başka yere bakıyordum, o arkamdan sıktı.
Elf Legolas'lar Erhan'ı bastı.
Abi Erhan düşürdü.
Elf Legolas'lar Erhan'ı indirdi.
Oho takma değil
Erhan abi öldü.
Abi Legolas'a bakalım.
Evet Erhan gitti.
Legolas'a bakıyoruz. Evet, Elf Temel'i indirdi. Elf Temel'i Erhan'ı indirdi.
Erhan indirdi mi?
Hadi çocuklar.
Elf Temelliler ilk çatışmalarını yaşadı bu arada.
Bak önünüzde büyük bir ihtimal şey var.
Abi Erhan'ın takımı, Erhan 4 leşte oyundan veda etti abi.
Erhan
Kim kaldı?
Nezir var.
4 leş, bütün arkadaşlarından 0 leş var.
Nezir'le Beşir var.
3 takım var.
Aynen. Şu an Elf Legolas'lar arka taraftan ilk çatışmaya girdi. Şu an ikinci çatışmaya bakıyoruz. O biri gitti, biri gitti.
Mehmet Atilla. Atilla'yı sıkıyorlar.
Atilla bir de takım arkadaşına bakalım.
Abi Legolas'ın gözüne bir bakalım ya.
Takım arkadaşına bakalım. Şu an Atilla orada sıcak çatışma yaşıyor.
Hemen önde, hemen kayada.
Mehmet dur.
Şu an
Gördün değil mi? Yerden indirdi.
Abi bir Sauron'un gözüne bakalım. Sauron.
Legolas çek atmaya çalışıyor. Legolas Brusque'u indirdi. Legolas Brusque'u bitirmeye çalıştı.
Evet. Legolas Brusque'u da düşürdü. Legolas Brusque'u öldürdü abi, tamamladı.
Legolas Brusque'u bitirdi.
Oo, Mezar Atilla'yı düşürdü. Mezar Atilla'yı düşürdü abi.
Legolas orada güzel bir oyun oynadı.
Abi Mezar Atilla'yı düşürdü. Abi Sauron'a bakalım ya. Sauron tek kaldı. Aa Sauron yılan. Yılan Sauron seni.
Sürünüyor. Ve Legolas'ı da
Oo.
Aa,
bitirdi.
Legolas süper.
Legolas mı bitirdi? Elf Sauron'u.
Legolas evet Gökhan'ı öldürdü ya.
ben de hiç yok, sıfır.
Boris burada. Kim kaldı abi? Abi iki takım kaldı.
Aa, yine de üçüncü olduk ama
Hemen Legolas'a
Elf
ha.
bakalım.
Legolas oradan ilk çatışmaya girer girmez Elf Temeli, Erhan Temeli indirirken Elf Legolas iki kişiyi birden indiriyor.
Evet.
Brusk bir de Atilla indirdi.
Abi bence bir Nezir'in gözüne bakalım mı?
Şu an Nezir'in gözünden bakalım istersen.
Abi bir İshak, o Boris gidiyor.
Nezir ile Elf Mezar orada güzel oyun oynadılar.
Abi Boris gidiyor. Boris Boris Boris.
Bakıyoruz, bakıyoruz.
Boris yakınlaşıyor abi. Mehmet.
Elf Nezir'e doğru bakalım. Elf Nezir'ler galiba ortalık alanda.
Öyle mi dersin?
Aynen. Şu an ortalıkta bakalım.
Bir Nezir'in gözüne bakalım. Mezara da bakalım abi.
Şu an iki takım tek kaldı değil mi?
Aa, ama görmüş abi. Mezar görmüş abi.
Aynen. Mezar şu an pusuya atmış.
Tek atmaya çalışacak galiba.
Bakalım. Mehmet ne olur sence? Mehmet sence ne olur abi? Baksana geliyor.
Kaskından bir hasar almış. Elf Legolaslar sistemeye başladı orayı.
Abi onlar çok taktikle oynuyorlar ya. Ben onların oyununu seviyorum. Baksana Nezir. Aa, mezar çok güzel yere geldi abi.
Ama ben burada en üzüldüğüm kişi şu an
Mehmet mezar çok güzel. Aa,
Erhan, Elf Erhan'ın takımı bir de Elf Alpa'nın takımı fark ettiysen yarım saat boyunca çatışmanın içerisinde oldular.
aynen. Ölmediler abi.
Aynen ölmediler. Sadece Erhan kaldı. Erhan hepsini bitirdi.
Abi bir Boris'in gözünden bakalım ya.
Polise bakıyoruz.
Oo, Boris'ten güzel bir molotof.
Molotov, Molotov. Güzel bir Molotov gitti.
Bakalım ne olacak.
Sisler, molotoflar, bombalar.
Mezar.
Şu an 4'e 2.
Bir Temelli STT'nin gözünden bakalım abi.
4'e 2. Şu an 4'e 2 alan daralıyor.
Mehmet bombalar at.
Bombalar.
Oo, mezar düşürdü abi. Mezar Ertem'i düşürdü.
Mezar Temel'i indirdi. Mezar Boris Elf mezarı indirdi.
Boris mezarı indirdi. Oo, ne oluyor ya? Çok iyi.
Şu an karşılıklı birbirini indirmeler var.
Mehmet bir Nezir'e bakalım.
Nezir'in gözünden bakalım.
Nezir arkadaşını kaldırıyor.
Nezir'in arkadaşını kaldırıyor şu an.
Kim geliyor Mehmet?
Sadece Nezir var.
Mehmet geliyorlar.
Bastılar Nezir. Nezir tek var oradan.
O Nezir düşürdü Legolas ve kazandılar abi.
İndiriyor. Nezir bitti. Elf Legolaslar. Bugün ikinci galibiyetlerini aldılar.
Abi adamlar maçı.
Elf Legolas'tan takımını buradan tebrik ediyoruz. Güzel bir oyun oynadılar. Girdi ilk çatışmada 3 leş aldılar. İkinci çatışmada 2 leş aldılar. Tebrik ediyoruz.
Abi harbiden tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz abi sizleri.
Aynen.
İkinci maçta.